Güncel makale ve köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Erdoğan pazartesi günü kabine toplantısı sonrası Karadeniz'deki yeni doğalgaz keşfini açıkladı. elli sekiz milyar metreküplük yeni rezerv ve eski rezervin yeniden değerlendirilmesi sonucu ortaya çıkan yüz on iki milyar metreküplük fazla ile toplam rezerv yedi yüz on milyar metreküpe çıktı. Keşfin açıklandığı ilk dakikalarda canlı yayındaydık. Konuklarımız arasında İYİ Parti Kalkınma Politikaları Başkanı Ümit Özlale ve C H P'nin Merkez Bankası kökenli eski milletvekili Müslim Sarı da vardı. Her iki isim de keşiften memnuniyet duyduklarını, ülkemiz adına sevindirici bir gelişme olduğunu söylediler. Ardından da kimi şerhler düştüler. Özlale, AK Parti buldu ama iktidara gelip biz çıkaracağız diyerek projeyi sahiplendi. Doğalgazın haneler ve sanayi arasında eşit pay edilmesi gerektiğini ve buradan elde edilecek gelirin doğru yatırımlara yönlendirilmesinin uzun vadeli kalkınma için önemli olduğunu söyledi. Bir de çıkarma sürecinde maliyetlerin artma riskine dikkat çekti. C H P'li Sarı da mühim bir keşif olduğunu söyledikten sonra, iki bin yirmi üç yılında dağıtılacak kısmın Türkiye'nin toplam ihtiyacının ancak yüzde beşi düzeyinde kalacağının, uzun vadede de enerjide dışa bağımlılığı bitirmeye yetmeyeceğinin altını çizdi. Her iki ismin değerlendirmesi de makul ve akılcı muhalefet örnekleriydi. Fakat ne yazık ki muhalefetin tamamı bu iki isim kadar sağduyulu değildi. Bu meselenin AK Parti'ye seçim sürecinde avantaj sağlamasından endişe eden Engin Özkoç gibi kimi siyasetçiler keşfin hepten yalan olduğunu iddia edecek kadar ileri gittiler. İktidar her seçim döneminde doğalgaz keşfi açıklıyor ama devamı gelmiyor, bu yalana kim inanır dediler. Peki daha önceki örnekler neydi? Karadeniz'deki keşfin yanından bile geçemeyecek kadar küçük rezervler. Bir kısmı hali hazırda çıkarılıyor fakat yedi yüz on milyar metreküp bambaşka bir boyut. Kaldı ki eskiden derin denizlerde sondaj yapabilen gemiler yoktu. Yine de bir an için onlar gibi düşünelim. AK Parti uyduruyor veya miktarı şişiriyor olabilir mi? Yani kandırılıyor olabilir miyiz? Burada üç boyutlu değerlemeyi yaparak rezervin zannedildiğinden fazla olduğunu söyleyen yabancı kuruluşa bakmak gerekiyor. Demak alanında en yetkin, en güvenilir bağımsız şirketlerden biri. Yüzden fazla ülkede faaliyet gösteriyor. on üç kuyuda inceleme yaptı ve beş yüz kırk milyar metreküp olarak açıklanan rezervin aslında altı yüz elli iki milyar metreküp olduğunu tespit etti. Açık kaynaklardan araştırınca Demak'ın ilginç bir tarihçesi olduğunu fark ettim. Kökeni Amerika Birleşik Devletleri'nin petrol üretiminin hız kazandığı bin dokuz yüzlü yılların başına dayanıyor.
bin sekiz yüz elli dokuzdan itibaren Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli rezervler keşfediliyormuş fakat kimi yıllar üretim artarken kimi yıllar dibe vuruyormuş. bin dokuz yüz otuzda aşırı üretim petrol piyasalarını tehdit edecek oranda fiyat düşüşlerine neden olunca şirketler üretim ve depolamada daha akıllı tesisler kurmaya yönelmişler. Bu yatırımlar için bankalardan kredi istemişler. Fakat bankalar yer altında miktarı belirsiz rezervler için uzun vadeli krediler vermeye yanaşmamış. Rezerv miktarlarını ölçecek bağımsız ve güvenilir kurumlara ihtiyaç duyulmuş. O noktada sahneye Amerika Birleşik Devletleri'nde jeofiziğin babası olarak kabul edilen Everett Lee DeGolyer çıkmış. Uzun yıllar Meksika ve Küba'daki petrol rezervleri üzerine çalışan DeGolyer, bin dokuz yüz yirmi dörtte torsiyon terazisi metodunu kullanarak petrol rezervlerinin büyüklüğünü, derinliğini ve yoğunluğunu ölçmeyi başarmış. Başında olduğu Amerada Petrol Şirketi'nin yanı sıra bir de jeofizik araştırma kurumunu kurmuş. Petrol şirketlerinden öylesine yoğun talep almış ki bin dokuz yüz otuz altıda kendisi gibi jeofizik mühendisi olan Louis McNaughton ile birlikte Uluslararası Petrol Araştırma Şirketi DeGolyer and McNaughton'u kurmuş. Şirket o gün bugündür dünya çapında petrol ve doğalgaz ölçüm hizmeti vermeye devam ediyor. Müşterileri arasında dünya petrol rezervinin yüzde on beşine sahip olan Suudi Arabistan'ın ulusal petrol şirketi Saudi Aramco'da yer alıyor. İşte Karadeniz'deki rezervin değerlemesini de bu şirket yaptı. Bütün bu detayları anlatmamın sebebi içinde bulunduğumuz siyasi ortamda neyin gerçek, neyin uydurma olduğuna dair güven duygumuzun zedelenmiş olması. Elbette muhalefet partileri iktidarın her dediğine inanmak zorunda değil. Fakat şüphecilik ile inkarcılık arasında kocaman bir fark var. İktidarı, başta yargının siyasallaşması olmak üzere pek çok konuda eleştirebiliriz ama kabul etmeliyiz ki Karadeniz doğalgazı önemli bir keşiftir. Milli servete katkıdır. Türkiye'nin enerji sorununu tek başına çözmez ancak Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol'un da söylediği gibi önemli bir yükü hafifletebilir. Bu tablo karşısında muhalefet, gaz maz yok, yalan söylüyorlar diyerek inandırıcılığını kaybetmek yerine, keşke ben üstüne ne koyabilirim, Türkiye'nin enerji ihtiyacını nasıl giderebilirim diye düşünse ve kendi projelerini açıklasa.